Arkadaşlar merhaba. Şimdi edebi metinler testimiz var. Hadi bakalım bir de edebi metinler testini yapalım. Birinci sorudan başlayalım. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Bizde nokta nokta ve nokta nokta türleri yerini Tanzimat Edebiyatı'ndan önce mesneviler karşılıyordu. Mesnevi'nin karşıladığı ne olur arkadaşlar? Tiyatro değil. Hikaye olabilir ama şiir değil. Evet, roman karşılıyor ama tiyatro değil. Deneme karşılamıyor arkadaşlar. Hatırada karşılamıyor. Roman ve hikaye karşılıyor. Hatta devam edelim. Tanzimat döneminde edebiyatımıza giren bu türlerin ilk örneklerini Şemsettin Sami romanı veriyordu. Taşşuk-ı Ferhat ve Fitnat, Ahmet Mithat Efendi Letaifi rivayetle hikayeleri veriyordu arkadaşlar. Biraz daha yaklaştırayım. Evet. İkinci soruya gelelim. Bakalım ne demiş? <clears throat> Bu parçadaki numaralandırılmış cümlelerin hangisinde durum öyküsüyle ilgili bilgi yanlışlığı vardır? Durum öyküsü. E, neydi durum öyküsü? Hayatın belli bir kısmını, belli bir kesitini konu alan, derinlemesine işleyen, olaydan daha çok e, durumu anlatan hikayelere biz durum hikayesi diyorduk arkadaşlar. Peki bakalım ne yanlışımız var? Çehov tarzı denilen durum öykücülüğünün kurucusu Rus Anton Çehov'dur. Doğru. Türk Edebiyatı'nda Ömer Seyfettin bir yanlışlık var. Sait Faik Abasıyanık bu türün temsilcisidir. Sait Faik Abasıyanık doğru. Ama Ömer Seyfettin arkadaşlar Maupassant tarzı, yani olay hikayeciliğinin temsilcisi. O zaman yanlışım nerede var? Bursa'da var. Hemen devam ediyorum üçüncü sorudan. Aşağıda verilenlerden hangisi anlatmaya bağlı edebi metinlerden değildir? Anlatmaya bağlı, yani kurgusal ve anlatmaya bağlı edebi metinlerden değil. Roman, öykü anlatmaya bağlı. Yazarım aynı zamanda. Destan, halk hikayesi anlatmaya bağlı. Ama tiyatro göstermeye bağlı edebi metin. O zaman şıkkım o. Dördüncü soruya geldim. Bu parçadaki numaralanmış yerlerin hangisinde bir bilgi yanlışlığı yapılmıştır? Bakalım. Fabullar kahramanlarını genellikle hayvanlar ve bitkilerden seçer. Doğru. Seçildi, seçildi. Bu yazı türüdür. Bunlar manzum kurmacıdır. Manzum demek ne demek arkadaşlar? Manzum demek şiirsel kurmaca metinler. Doğru. Dünyadaki ilk örnekliği Hintli filozof Beydaba'nın Pança Tanrısı'dır. Doğru. La Fontaine'in fabulları da dünyada önemli bir yere sahiptir. Bizdeki ilk örnekleri ise Şeyh'inin Kelli ve Dimnesi'dir. Kelli ve Dimne Şeyh'inin değil. Şeyh'inin neyi vardı arkadaşlar? Harnamesi vardı. Bu bizdeki ilk fable örneğiydi. Devam ediyoruz. Beşinci sorumuz. Halk hikayeleriyle ilgili numaralandırılmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı söz konusudur? Bir bilgi yanlışı söz konusu. Gerçek ya da gerçeğe yakın olaylar anlatılır. Doğru. Nesir şeklinde kaleme alınmıştır. Halk hikayeleri nesir şeklinde değil. Nazım nesir karışık. Genellikle arkadaşlar nazım şeklinde, yani manzum şekilde ele alınmıştır. O yüzden cevabım ne olacak benim? Muhtemelen Bursa olacak ama diğerlerine bakalım. Olağanüstü ögelere çok yer verilmez. Doğru. Halkın yaşayabileceği şeyler anlatılır burada. Olağanüstü ögelerin daha çok verildiği ne olacak bizde? Destanlar olacak. Genellikle mutlu sonla biter. Doğru, mutlu sonla biter arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yoktur.
Peki devam edelim. Kerem ile Aslı, Ferhat ile Şirin bu tür örnek olarak gösterilebilir. Doğru arkadaşlar. Ama nesir şeklinde kaleme alınmıştır. Yanlış arkadaşlar. Bizde ne olacak? Nazım şeklinde kaleme alınacak veya manzum hikaye. Roman için aşağıdaki söylenenlerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Bakalım. Olaylar yer, zaman ve kişiye bağlanılarak anlatılır. Doğru. Romanlarda böyle anlatım olur. Şahıs kadrosu hikayeye göre geniştir. Doğru. Şahıs kadrosu hikayede biraz daha küçükken romanda daha geniş yer kapsar. Bu da gitti. Başından sonuna kadar sadece bir olay anlatılır. Romanlarda terstir. Romanlarda normalde entrikalar olaylar içinde olaylar, olaylar zinciri vardır. O yüzden cevabım ne olacak? Ceyhan olacak. Devam edelim. Fable için aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Kahramanlar genellikle hayvanlardan ve bitkilerden seçilir. Doğru. Hayvanların ve bitkilerin konuşturulması teşhis sanatının yapıldığı ve intak sanatının yapıldığı türdür arkadaşlar. Fable'lar. Peki devam edelim. Teşhis ve intak sanatı zaten söylemiş. Sonunda ahlaki bir ders verme amacı vardır. Yanlışı veya doğruyu insanlara öğretmek için yazılır fable'lar. Olağanüstülük yok derecelik azdır. Yok derecelik kadar olağanüstü durum. Mesela fable'lar vardı değil mi? E, eşeklerin konuşturulması mesela Harname, bu olağanüstü bir durum değil mi? O zaman olağanüstü durum fable'larda vardır. Çoğunlukla manzum, kısa ve kurmacadır. Bu da doğru. Cevabım ne olacak? Denizli. Olağanüstü durumlar var çünkü fable'larda. Sekizinci sorumuz. Bu tanıtımdaki, tanımdaki boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Yıllarca gerçekten olmuş gibi kuşaktan kuşağa aktarılan, anlatılan olayların çoğunlukla gerçeğe dayandığı, bazen de gerçeküstü olan kahramanların genellikle kahramanca işler yaptığı anlatım türü. Masallar olabilir. Gerçeküstü ama gerçeğe dayanma durumu masallarda yok. Hikaye olabilir ama hikaye demeyiz buna. Daha olağanüstü şeyler var. Hikayede çok olağanüstü durumlar yok. Fable'da sadece hayvanlar var. Romanda da olağanüstü kavramlar çok yok. Nerede olacak arkadaşlar? Efsane veya destanlarda olacak. Dokuzuncu sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi destanlara özgü bir nitelik değildir? Çekirdek, yayılış ve derleme, yani oluşum, yayılış ve toplama dönemi doğru. Bir ulusun başından geçeni savaş, göç, doğal afet gibi konuları işler. Doğrudur. Zaten bunlar işlenmeden deneme yani e, efsane olmaz. Hemen devam edelim. Olaylar yaşandığı haliyle hiç değişikliğe uğramadan yazıya geçirilir. Yanlış bir durum. Kulaktan kulağa geldiği için arkadaşlar bu kulaktan geldiği için ilk çıkış halinden şu anki haline kadar üstüne bir şeyler muhakkak katılmıştır. Destanlar orijinal haliyle günümüzde bildiğimiz hali arasında çok fark olduğu söylenir arkadaşlar ve öyledir zaten. Cevabım ne olacak? Ceyhan. Hemen devam edelim. onuncu sorumuz. Bu parçadaki numaralandırılmış cümlelerin hangilerinde masalla ilgili bir yanlış, bilgi yanlışı söz konusudur? Masalla ilgili bilgi yanlışı arıyorum. Masallar eğitici ve öğretici olma gibi bir özelliğe sahiptir. Doğru, masallar öğretir. Masalların en önemli özelliği de milli ve dini olmamasıdır arkadaşlar. iki. Olağanüstü Olağanüstü olaylar ve kahramanlar masalların karakteristik özelliğidir. E, bu da doğru. Keloğlan düşünün veya Kırmızı Başlıklı Kız düşünün. Ayının e, insan kılığına girip konuşması gibi. Masallarda yer ve zaman mutlaka bellidir. Bu yanlış. Masallar yer ve zaman belli değildir. Zamanın birinde, kalburken develer işte tellal iken, bunun gibi pireler berber iken, bunun gibi arkadaşlar türler var. O yüzden nerede olduğu zamanın biri, ülkenin birinde, Kaf Dağı'nın arkasında gibi konuşulur. O zaman mekan belli değil. Üçlü şıklar, birli ikili şıklar gider. Üçlü şıklar cepte. Devam edelim. Aynı zamanda bu türde milli ve dini figürleri iç içe geçmiş bir şekilde görmek mümkündür. Demin söyledik. Milli ve dini fikirler yok. Sen hiç Keloğlan'ın cuma namazına gittiğini gördün mü? Göremezsin. Çünkü onlar dini figürleri ve milli figürleri içinde almaz arkadaşlar. Cevabı ne olacak? Denizli. Devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi Maupassant tarzı öykü türüne, Maupassant tarzı türüne, öykü türüne özgü bir nitelik değildir demiş. Hikayeyi belirsiz bir şekilde tamamlayarak okuru düşündürme. Hmm, Maupassant tarzı olay hikayesi. Şimdi Ömer Seyfettin'i düşünelim. Ömer Seyfettin'in hikayelerinde bir donma oldu herhalde. Pardon. Evet. Ömer Seyfettin hikayelerinde Ömer Seyfettin bizi düşündürüyor muydu? Olayın içine mi çekiyordu? Olayın içine çekiyordu değil mi? Düşündürme olmaz Maupassant tarzında. Bir soru işareti koyalım buraya. Devam edelim. Serim, düğüm ve çözüm bölümlerinden oluşma. Doğru. Serim, düğüm ve çözüm bölümünden var. Okurun ilgisini çekecek bir ana olay barındırma. Bu da doğru. Ana olayım olacak. Serim düğüm bölümünde genellikle yer ve zaman, mekan ögeleriyle birlikte okuru bilgilendirme. Doğrudur. Okul bilgilendirmesi olacak. Yaşanmış ya da yaşanabilir olaylardan hareketle kurgulama. Doğru. Yine bu da yaşanmış ve yaşanabilecek olayları kurgulama olacak. Ama cevabım Adana arkadaşlar. Bu olmaması lazım. on ikiye geldim. Aşağıdaki yazar eser eşleştirmelerinden hangisinde yanlışlık yapılmıştır arkadaşlar? Namık Kemal İntibah. Doğru. Ahmet Mithat Efendi Letaifi Rivayet. Doğru. İlk hikayemiz de hatta. Sergüzeşt Şemsettin Sami. Dur bakalım. Şemsettin Sami'yi tanıyorsunuz değil mi? Ali Sami'nin babası, Galatasaray'ın kurucusu Ali Sami'nin babası arkadaşlar Şemsettin Sami. Şemsettin Sami bize e, Taçkü Tarat ve Fitnat'ı yazmıştı. Sergüzeşti Sami Paşazade Sezai yazmıştı arkadaşlar. Burada cevabım C çıkacak. Recaizade Mahmut Ekrem Araba Sevdası, Sami Paşazade Sezai Küçük Şeyler. Bu da doğru. İkisi. Geçtik. on üç. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde hikaye türüyle ilgili yanlış bir bilgi içermektedir? Hikaye türüyle ilgili yanlış bir bilgi. Bakalım, hikaye türünün dünya edebiyatındaki ilk örneği Boccaccio tarafından yazılmıştır arkadaşlar. Doğru, Boccaccio tarafından yazılıyor.
Bu eserin adı Decameron'dur. Doğru, Decameron. Hikaye türünün bizdeki ilk örneği Ahmet Mithat Efendi'nin Letaif Rivayet adlı eseridir. Bu da doğru. Türk Edebiyatı'ndaki ilk örneği Tanzimat döneminde. Hamdullah Efendi'nin, Haydullah, Hayrullah Efendi'nin kaleme aldığı hikaye İbrahim Paşa ve İbrahim Gülşehir'i bize ise ilk hikaye denemesidir. Yanlış. İlk hikaye denemesi Avrupa'yı tarzı küçük şeylerde arkadaşlar. O zaman cevabım ne çıkacak? Denizli. Devam ediyorum. on dört. Bu parçadaki altı çizili bölümlerden hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Türk Edebiyatı'nda ilk roman Taçik-i Talat ve Fitnat Hayrullah Efendi. Taçik-i Talat ve Fitnat Hayrullah Efendi'nin miydi arkadaşlar? Bir düşünün bakalım. Hayrullah Efendi'ye ait değil de demin söyledik kimin olduğunu. on beş. Bu parçadaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Sanatçıların yabancı ülkelerin ilgi çekici yerlerini, kültürünü ve insanını kendi ülkesindeki insanlarla tanıtmak amacıyla kaleme aldığı yazıları arkadaşlar macera değil, polisiye değil, tarihi değil, tezili değil, egzotik roman denir. Aklınıza bulunsun. Bilinmeyen yerlerin anlatıldığı romanlara egzotik roman denir. on altı. <clears throat> Aşağıdaki eserlerden hangisi anlatmaya bağlı edebi türlere aittir demiş. Bakalım şimdi. Deniz Aşığı, Karalama Defteri, Türk'ün Ateşle İmtihanı, Seyahat Jurnali, Gezi Yazıları, Anılar, Günlük, Anılar. Ama Kırık Hayatlar roman arkadaşlar. Halit Ziya'nın romanı. Bu anlatmaya bağlı bir metindir. Cevabımız Denizli. on yedi. Aşağıdakilerden hangisinin türü diğerlerinden farklıdır? Bakalım. Keloğlan, Gürültülü Çocuk, Pamuk Prenses, Pekmezci Anne. Bunların hepsi nedir arkadaşlar? Masaldır. Ama Leyla ile Mecnun halk hikayesidir arkadaşlar. Hatta destana kaçan yönleri de vardır. on sekize geldim. Aşağıdaki eser tür eşleştirmelerinden hangisine yanlışlık yapılmıştır? Harnave Mesnevi, Fable, doğru. Sergüzeşt roman, doğru. Büyülü Şato, masal, doğru. Pence İncili Kaftan. Kimin de arkadaşlar? Ömer Seyfettin'in de. Doğru. Ferhat ile Şirin destanı dinleyen arkadaşlar halk hikayesi. Evet, bu da burada bitti arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki testte görüşmek üzere.